Japonya'ya atom bombası atıldığında iki yaşında olan bir kız, on iki yaşına geldiğinde maruz kaldığı radyasyon nedeniyle kansere yakalanmış. Savaşta öksüz ve yetim kalan zavallıcık hastaneye yatırılmış. Ancak durumu ümitsizmiş. Hastanedeki tüm doktorlar küçük kızın ölümü için gün sayarken küçük Japon kızı hayat doluymuş. Koridorlarda koşuyor, oynuyor ve diğer hastalara yardım ediyormuş. Hastaların arasında en sevdiği kişi ise seksen yaşlarında kendisi gibi kanser olan yaşlı bir kadınmış. Küçük Japon kızı ölüm döşeğindeki bu yaşlı kadını hiç yalnız bırakmamış. Kadın ölmeden hemen önce, "Benim için çok geç ama bizim inanışımıza göre eğer bir kişi kağıttan bin tane turna kuşu yaparsa her istediği kabul oluyor. Ben yapamadım, sen yap ve kurtul," demiş ve son nefesini vermiş. Küçük Japon kızı çok üzülmüş. Ama hayatta kalma arzusuyla geleneksel Japon sanatı olan origami ile kağıttan turna kuşları yapmaya başlamış. Neşe içinde çalıştığından ilk başlarda çok hızlı yapıyormuş. Bin tane turna kuşu yapması işten bile değilmiş. Fakat bu sırada sağlığı da hızla bozuluyormuş. Bu hazin öykü önce yerel, sonra uluslararası basında yer almış. Dünyanın dört bir yanından insanlar kıza binlerce turna kuşu göndermeye başlamışlar. Ancak küçük Japon kızı haberler basında çıktığında elini oynatamaz hale gelmiş. Hayattaki son saatlerini altı yüz otuz yedinci kuşu yaparak geçirmiş. Kuşu bitirmiş, gözleri kapanırken hemşireler ve hasta bakıcılar yüzlerce origami turna kuşuyla odasına girmişler. Küçük Japon kızı yüzünde bir tebessüm, yatağında cansız yatıyormuş. Postacılar aylarca kağıttan turna kuşu taşımışlar hastaneye. Sayısı milyonlara ulaşan bu turna kuşları günümüzde Japonya'da bir müzede sergilenmektedir.